Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en sonki videomda Leon'u kasmıştım. Stu'yu kasmıştım. Bugün Leon'umu üç yüz dört yüz kupa yapacağım. Evet, bugün yanımda e, Yusuf Eyüphan adlı arkadaşım var. Eyüphan, bugün kaç maç kazanır sence?
Bilmiyorum.
Evet, arkadaşımız geldi. Bu. E, kulübümüz var. Kulübümüze katılmak isteyenler gelsin. Adı Ece Enir geldi. on bin elli bir kupa. Küfür var, bu kelime yok. Evet. Evet, yine bir hesaplaşma günü. Ee, oynamamızı istediğiniz haritalar varsa bize yorumlara bekliyoruz ve oyuna başlıyoruz. Geçtik. Evet arkadaşlar, maçımıza başladı. Bu sefer kolaylar geldi. Bence alırız. Evet, ilk kutumuzu kıralım yapalım. O.
Oy yapma.
Dur.
Yapma.
Dur bekle. Kutunun arkasına saklan ki o sıkarken kutuya sıksın, sana değil.
Gel lan buraya.
O.
Aga sen çok akıllısın.
Hadi. Oha lan, aldı oyunu. Atla üstüne, canı yok.
Yapma.
yüz altmış sekiz bin canı falan var. Helal.
Tamam, seni bekliyorum.
Kaç oğlum, eve bizi alır.
Of, bizi ne alması?
Hı.
Gebertir bizi.
Hadi.
Aga hadi gel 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 buraya.
Ben eve dalıyorum. Bekle dur. Görünmez oldu. Evenin canı yok. Hadi öl öl, ölmüyor. Aga canı yok adamın. Adamın canı yok. Alırız.
Lan yapma ya.
Yapma aga, bak bak canları yok, canları yok. Canı yok.
Aga aga. Ya yapma.
Ben kaçıyorum dur. Izdırabın tarzı.
İşte kadar ya.
O Byron'u bulacağım ben şimdi. Şu yükleri alacaklar ya onlar.
Dur dur dur. Bot galiba ya, bot. Şunu öldür. Evet.
Aa aga çabuk çabuk sık sık sık. Sık gebert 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 gebert. Al onları yükleri. Gel. Tamam helalsin.
Aa bunu aga ölüyorum.
Uy, çok vurdu çok vurdu çok vurdu.
Ölüyorum ölüyorum. Dur dur dur.
Saklan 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 dur.
Tamam buradayım buradayım buradayım.
Aa beni zehirledi bu. Çok güzel.
Benim de benim de çok fena hem de.
Aga ben şu an sıkıştım ha. iki v tek atıyorum.
Ay ben ne yatıyorum acaba?
Biri şurada bir. Aa ötekisi yanında mı? Tamam ben ona, ona dalarım. Izdırabın taarruzu. O o hayır hayır hayır.
Adam olacağım. Yapma yapma, ölüyorum.
Yok öleceğim ben ben öleceğim.
Lan lan ben öleceğim.
Oğlum senin canın çok var. Benim üç yüz elli iki canım var.
Yapma yapma. Al işte.
Gel gel. Aga canım olmasa bile seni öldüreceğim ben.
Byron değil mi?
Aynen Byron. Ha şey geliyor şey geliyor. Koş atla. Atla onun üstüne. Al onu. Helal, git yükleri topla. Dal Byron'a bekle. Canını full öyle dal bence.
Nerede olmadı ki ulti ya.
Dört tane ben. Tamam ben geldim. Ne oldu?
Tamam sende onlar. Sende bu canı yok.
Ne oldu? Aga sıkamıyorum. Mermim bitti. Mermim yok. Hayır. Hadi öl.
Öldür şunu, şunu öldürsen gerisi sende.
Aga ölmüyorum. Ö- Aga öleceğim. Öldüm ya.
Ya.
Oğlum mermi yok. Mermi olsa alacaktım mermi. Tamam bunu dört kupa yaptık arkadaşlar. Şimdi sütumuzu yapıyoruz. Sütü hemen.
Bir dakika.
Ee, arkadaşlar Edgar'ımı elli rank yapmamı isteyenler gelsinler, yorumda buluşalım. Ee, canlı yayınlar açarız birlikte. Gelmek isteyenler, kupa kasmak isteyenler bizimle kasabilir. Evet, şu an bu sütüyle iki kazanmamız var. Evet, şimdi maça giriyoruz. Maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar, yeni maçımıza girdik. Bak sen buradaki kutuları kır, ben şu taraftaki iki yükü kıracağım.
Yok, ben de buralar.
Hop. Burada iki yük olduğuna göre burada net adam var. Çabuk gel.
Geldim. Geliyorum. Geçiyorum. Olmuyor.
Evet. Hemen burada bir arkada alana gel. Burada adam var bak burada.
Tamam tamam.
Yok lan.
Ya hani vardı ya.
Ha arkaymış bak arkada.
Tamam tamam.
Dur aga o bak en son son anda döndü.
Ben de, ben de, ben de. Canı çok az.
Aga ben burada şeye dalıyorum. İki yüklü bir tane şey.
Ah tamam öldü. Hank öldü.
Ağzını sıçayım. iki bin sekiz yüz seksen Brock.
Brock sıkıntı.
Brock çok vuruyor ya.
Brock sıkıntı baba. Kaç.
Brock'tan korkan Brock olsun.
Kaç gördü beni.
Ha, yemin et. Öldün mü? Ha bak iki ultisi şey niye o kadar dedi.
Hayır hayır.
Ha, ha Hank de bunun arkadaşıymış. Aga ben sıkıştım burada. Ben çok kötü sıkıştım ya.
Yapma. Lan yapma lan. Bak kesin burada birisi var ha. Anam.
Dal sen dal, ben doğdum doğdum.
Lan ne dalması, sıkıştım be. Tamam.
O Piper çok vuruyor.
Anam. Sakın.
Piper bana bir tane dokundursa var ya ben öldüm. Öldüm zaten.
Aga aga.
Aga çok vuruyorlar, öldük.
Aga. Aga.
Kaç kaç.
Ay ya.
Olsun, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bu maçı da kaybedecek. Abi anladım ki ben şimdi Sutu'yu kasamayacağım. O yüzden Sutu yerine Rico. Aga çünkü takım yapar mı Rico Edgar? Çünkü şeyde o, o onu da kayda aldım arkadaşlar da o kayıt kaydı yükleyemedim, sorun oluştu. O kaydı yükle yüklemeye çalışacağım, silinmezse yükleyeceğiz. Hadi yeni bir maçta görüşürüz. Evet maçımıza girdik arkadaşlar. Dynamike sıkıntı aga. Dondurursa yandık.
Dünkü harita çok iyiydi ya. Dünkü harita olsa o Emz var Emz.
Yani. Emz bende. Gel lan buraya. Pis sevmiyorum bu arada.
O yukarıdan. Ha, aga bu kostüm manyak bir şey ya Bo'nun.
Bu gel buraya.
Aşk böceği.
Aldın sen. Ya yapma.
Alamadım. Hadi hadi öl, öldü o. Öldü o. Onu da aldım.
Ben alacağım dedim bu oğlum. Bu kadar basit işte.
Hadi. Gel şuraya pusalım ya, ortaya pusalım.
Aga olmuyor böyle iki yüz.
Dur bak burada Maple var. Maple var, Maple. Hadi alırsın onu.
Eee ee.
Dal, aldım kaç. Kaç git ortaya, ortaya git, ortaya git.
Bende bende.
Al benim yükü. Bekle.
Tamam.
Geldim ben. Dalma. Ya bak.
Lan dalmayayım da ne yapayım, adamlar Dynamite'le ortaya atıyor.
Dur şimdi yani geldim ya. Heh. Bir saldır sen.
Aman askeler. Gel lan buraya.
Hadi. Tamam ya. Al onu.
Heh, tamamdır. Gel lan buraya.
Ha, ben orada sıkıştım.
Yapma. Byron var. Canımı çok fena.
Byron çok vuruyor. Byron şu an bana satışıyor.
Dur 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 dur.
dört yüz aga, aga dört yüz. Aa canı bir. Canı bir.
Çınar Bulut. Çınar senin ananı pompalı. Tövbe. Ağzıma çıkıyorsunuz be.
Şurada Çınar.
Aga aga var burada. Ha.
Bak geliyorlar ya sık.
Can bak. Yükleri yok ha. Ultim de olsun görür onlar. Aga. Hakkı rahmetime kavuşuyorum. Bismillah. İşte bu. İşte bu. Lan.
Oğlum Edgar'ı ben alacaktım ya.
İşte bu.
Edgar'ı ben alacağım aga bu sefer, tamam mı? Abi bunlar Rico'yla ben nasıl oynayayım ya?
Nicola kötüyüm ya.
Ben de kötüyüm. O zaman sen şey al. Dün akşam dün
Hayır Meeple al sen, ben Edgar alayım.
Edgar. Tam tersi yapalım.
Ben de Meeple'ı çektim ya. Hadi.
Colt al sen. Hı? Ya dur bekle, tamam tamam. Sen ben mi alayım, sen Edgar al. Hadi. Evet arkadaşlar, bir dahaki maçımızda görüşürüz ve geçtik. Evet, Kaka Spike. Bok var. Evet arkadaşlar, şimdi kutularımızı kırıyoruz.
Ya boklu Spike
Bok. Iy, üstüme bok yaptı.
<laughs> Boklu ya.
Gel gel aga, üstüne şey atacağım ben bunun.
At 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 at.
Ultin var mı?
Var.
Ha, bekle.
Dolu.
Al şunu.
Pislik boktu. Onu ben ellerimle öldürmek istiyorum.
İki kişinin arasına attım.
Yo fuck.
Hadi atla alırsın onu.
He.
Lan ben lan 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 kaldım ben.
Onu da öldürürsün.
Hayır, hayır yapma.
Yaptı yaptı. Helal.
İşte bu.
Çok iyi kaçtın.
Bir dakika.
Ben ona bir tane vursam öldü o.
O sende.
O bende değil şu an. Onu sıkıştıracağım.
Aga benim de.
Arkadaşı aa.
Dur.
Hayır hayır hayır. Bak bu El Primo'yu dondurdu ya. At abi şunu. Tamam ikisi de sıkıştı orada. Hadi sık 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 sık.
Aga yapma ya.
Abi hayır ya. <laughs> Hayır hayır hayır.
Ah, ah.
Kaç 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 sık.
Ah.
Kaç.
Ya pusucu pislik.
Yapma. Yapma. Hayır.
Ne, ne yapıyor bunlar ya?
Hayır sen. Öldü o.
Al onları. O sende, diğer kişi de sende.
Alacağım. Ha, Janet'in ultisi var.
Dur dur dur.
Sıkıştı. Bekle.
Dur dur ya, ultim yeter ya.
Onu öldürelim. Gel gel sık bunu sık. A P K. Hadi gördü. Bak şu duvar, duvar arkası vuracağım ben onu.
Aga aga aga.
Hop. Sen hayırdır abim.
Ya boklu pislik seni.
Daha götündeki bok temizliğe gel sen önce.
Aha. Hadi hadi hadi. Öcüm vardı.
Ha, Frank var, Frank var, Frank var, Frank.
Öcümü de almış oldum.
Frank çok vuruyor. İki tane mermi tutursam ölecek o.
Tamam sen şimdi sıkıştır onu.
Tamam. Çok canı yok.
Sıkıştır, gerisi bende. Sen sıkıştır, gerisi bende.
iki yüz yirmi canı falan var. Tamam aldık onu. Tamam bekle. Ben bunu Spike şey iki tane alacağım.
Burası bende. Bende burası.
Spike. Lan Spike ben çok vurdu. Keşke Spike almaydı.
Burası bende.
Al onu tamam. Bekle bırak zaten o gazı ölecek. Aga bırak bırak. Değmez.
Ey.
Evet.
Beklememize değmez.
dört dört kilis. Evet. Yeni bir maçta görüşürüz ve geçtik. Evet arkadaşlar bizim hatamız kayda almayı unuttuk. Evet. Aga sen ultine bas. Gel burada bekle. Bas ultini.
Nasıl?
Bu şeyi illa birisi almaya gelecek. Ya da gel ortada pusalım. Ortaya net illa ki birileri geliyor.
Dur bunu alalım ilk önce ya.
Bak ultide adamlar var ortada. Biri gitti şimdi. Bir tane vuramadım.
Aga ne yapıyor?
Aga çok kötü. Çok kötü şu an.
Hey.
O bizim Apple beni al.
Yapma.
Sıçtık. Sıçtık.
Yapma.
Kaç. Apple alacak seni. Apple alacak seni. Tamam orada sağ ol.
Ha.
Seni. Oğlum senin canını kurtarıyordu. Sı sıkamasaydı sana var ya kurtulmuştun. Ultiyle. Evet yeni bir maçta görüşürüz ve geçtik. Aa, evet arkadaşlar yeni bir maçımıza geldik. Bu maçta inşallah birinci oluruz. Arkadaşlar tüm adamları sanki adamlar bizi buluyor. Herkes bize takım olup bize dalıyor neredeyse ya.
Bizi tanıdıklarındandır bence.
Bak şimdi.
İşte bu kötü oldu ya.
Bekle. Attım abi onun üstüne. Ya kaçtı tutturdu. Ama beş yüz on dört canım var. Çok kötüyüm şu an. Dur.
Dur.
Zor adam zor sonra çift hesaplaşmaya gelince basacağım o şeyi. Bak burada bu. Aa nasıl burada mıymış? Atla onun üstüne atla. Ha, çok yakın, çok uzakta. Çok uzaksın.
Çok uzakta kaldım ya.
Helal.
Hmm. Aha!
Tekrar oyna kanka, tekrar oyna, tekrar oyna.
Bugün yirmi tur yapıyoruz.
Tamam.
Tam.
yirmi like yaparız arkadaşlar bugün. Artık Edgar'ı üç yüz altmış altı şey kupası öğretmeninin. Evet. Abi şuradaki iki yüke dal. İki yüke dal. İki yüke. Ya da dur.
Doldurdum ben ultimi, sorun yok.
Bekle. Dur bizi bizi içine alayım şeyin. Dur bekle, burada pusalım biz. Adam geldi yani. Sıçarız.
Gidecek zaten birazdan. <laughs>
Geldi. Ben buradaki yükü
Ay burası benim. Benim burası, kimseye vermem.
Ortada mısın?
Ortadayım. Şu an ortadayım.
Ben de.
Gel acil yardım. Burada benim.
Max şey Enzer. Enzer de gir onun içine ya.
Aha.
Ha, burada da aşağıda bir şey, Rosa mı ne var? Aga Rosa'ya da alsak alırız orada.
Rosa.
Bekle. Ben bunları şey bir alayım. Al onu. Helal.
He, bu benim, bu benim, bu benim.
Bekle. Tam ortaya attım. Girmedi. Hadi alırsın, canı yok.
Tamam, ben de aldım. Ultim dolu. Taktik işe yarar mı?
Hadi hadi dur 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 bekle. Bekle, ben buradaki takımı alırım. İnşallah tamam, biri gitti. O Nita kaldı, Nita. Nita'ya dal al. Tamam. Helal.
Gel gel yardım.
Tamam ben de ben de sen geç arkaya, arkaya geç arkaya.
Hmm.
Aldım ben ikisini de. Ha, havada bitirdim lan. Evet, gördüğünüz gibi kaç kilim ben? üç üç milyon dört milyon.
Çok az kaldı arkadaşlar.
Evet, kaç kupa gizemli geldi? Ne geldi? Stu'ya kostüm mü?
Evet.
Ne? Süperstar Stu güzeldir. üç yüz yetmiş dört kupa oldu.
Hadi bir maç daha alalım lütfen.
Hadi bir maç daha girelim. Ben yedi yüz kupa olacağım. Onda Edgar'ı şey olacak. Aga başlamaz. Buradan oynayamazsınız da. Cüp kalayalım beleş. Hadi yeni bir maçımıza girelim. Evet arkadaşlar, maça, maça giriyoruz şimdi. Hmm, adamlar biraz zor. Dünya şöhreti olanlar var. Sen de falan var. Ort o.
Gelin lan.
Bekle. Az önce ben çıkardım kostümü olmuş. Hadi aga bak, girdi o içeri, girdi o içeri. İçeride.
Ultim dolmadı ki. Daha önce niye söylemedin?
Hadi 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 hadi.
Aga bak.
Aga onun canı yok bile.
Ben bu ultiyi ne yapacağım ya? Gel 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 gel.
Sen gel. Aga kendini şu an o şey yıldızı döndürüyor.
Tam buraya.
Ultin var mı? Var. Bekle ben bunu bir şey kapsayayım.
Aa, bir dakika. Tam sen onu kapsa, gerisi bende.
Kapsadım. Gel. Koş. Bekle ben de buradan yapsam mı? Atla üstüne. Atla kaç kaç. Hadi. Dondu mu?
Aa!
Tamam bekle bekle.
Abi ne yaptın ya?
Şura boş mu? Boş bura.
Tam pus orada.
İnternetim bitti. Şu an çok kötü.
Benim de.
İnternetim şu an yok. Hiç sıfır. Arkadaşlar karakter güzel ama ben göremiyorum.
Bekle kanka, çıkma buradan. Belki çıkma. Ultini bas. Bak şimdi iki iki yüz ya şimdi. Adamlar orta, ortada, adamlar ortada bence.
İnşallah işe yarar.
Gel şuraya.
Sana attığın gibi atlıyorum ben. Aha, tabii.
Ha burada. Burada sekiz yüz. Biri bu.
Ay Kenji var ya.
Gençler sıkıntı.
Yapma.
Hadi hadi. Ay sıçtık sıçtık.
Ulti ulti.
Bas ultini. Bas ultini. Hadi alırız onu. Tüh ya.
Bunu alamayız işte.
Aga iki bin canı kalmıştı. iki bin canı kalmıştı. Evet.
yirmi oldu.
yirmi rank yaptık onu. Ben de doksan yedi oldum. Son bir maçımız kaldı arkadaşlar. Ve bu maçı da Süper Star kostümlü tuttuğumuza devam edeceğiz. Evet. Giriyoruz. Hadi. Evet arkadaşlar, benim Edgar'ı yedi yüz kupa yaptığımız için artık Yusuf, Yusuf'un Edgar'ını kasıyoruz. Arkadaşlar uzun videolar gelmeye devam edecek. Kısa video, shortslar falan istiyorsanız güzel yerlerini onları da yaparız. Şu an on altıncı dakikamız oldu. Evet. Buradaki iki yükü de alalım.
İnternet çok kötü ya.
Karakter ilerleyemeyecek kadar kötüyüz. Hadi bu maçı biraz kazanalım. üç yük lazım. İnternet geldi, tamam. Geldi. Gel ortaya.
Şimdi planımız işe yarayacak mı ona bakacağız.
Bekle sen burada bekle. Ben adamları üstüme çekip geleceğim.
Çekme sen ya. Ben direkt hepsinin içinden geçerim.
Orada mı adam?
Burada hepsi burada.
Bekle. İki kişi orada, tamam.
<laughs> Hepsi burada benim.
Sen şu köşedekini al, ben de bu köşedekini de alacağım.
Tam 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 bu bende.
Nerede bu? Burada kod.
Ay al onu. Icardi'yi hiç sevmem biliyor musun?
Ha, internetim gitti arkadaşlar. Net olabilirim.
Ben de ölmek üzereyim.
İnternet gelsin. Dur biraz. İnternet geliyor öyle. Evet geldi. Ama geldiği anda canım iki bine düştü. İnternetin gelmesinin bedeli. Nerede?
Dal koçum dal. Dal lan dal.
Yuh, aga onu öldürmüyor.
Adamı tekledi ya.
Öldürmüyor. Çok sıkıyor ya.
Para aga ya.
Lan Byron'a şeye bak be. Neydi o karakterin ismi? Ha, Barley'e bak be. on iki yük. Evet ve bugün yedi bin yedi yüz bir kupamız olduk ve arkadaşımızın Edgar'ı yirmi rank yaptık. Bir dahaki videomuzda görüşürüz ve bay bay.